Efendim çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan teşekküre doyamıyoruz. Bu güzel yayın için gene bizlere bu güzel imkanı sağlayan Tek Rumeli TV ailesine, başta Sayın Atilla Baykal'a, Kadıköy Halk Eğitimi Merkezi Müdürü Sayın Hülya Narsap'a, bu güzel sunum için çok değerli Yüksel Ayvalı'ya, değerli Koro Başkanımız Tülin Kayseri'ye desteklerinden tüm koromuza, tüm saz heyetimize, hepsine ayrı ayrı teşekkürler ve ekran başında bizleri yalnız bırakmayan tüm İstanbul'a, Türkiye'ye, Balkanlara sevgiler, saygılar, marşlarımızla alasmalık diyoruz.
Teşekkür ederim.
Bir başka programda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, esenlikle kalın ve nice 98 yıllara diyoruz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Saygılar efendim.
Aziz atam, en büyük eserim dediğin Cumhuriyetimizin dünya durdukça bekçisiyiz. Onu korumak ve yaşatmak en önemli görevimizdir. Dünya döndükçe Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz yaşayacaktır ilelebet. Bu dünyadan selam sana Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu dünyada vatanımızı, bayrağımızı, özgürlüğümüzü bir de seni çok sevdik. Ne senden geçeriz, ne senin eserinden. Evet.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Çıktık açık alında, 10 yılda her savaşta, 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaşta. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan Demir.
Bayraklar verdi ana yurdu dört baştan. Türküz Cumhuriyeti göğsümüz tüm siperi. Türkiye durma yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Türküz Cumhuriyeti göğsümüz tüm siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Türkiye Cumhuriyeti Gençleri Emanet Gökay Yavuz. Koromuzun en küçüğüyle Allah'a ısmarladık diyoruz. Say. Türküz Cumhuriyeti göğsümüz tüm siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Bir daha. Türküz Cumhuriyeti göğsümüz tüm siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Çok teşekkür ediyoruz. Saygıyla, sevgiyle, ne mutlu Türk'üm diyene.